Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yek yeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Adnan güzeller güzel başarılı oyuncu Ayça Ayşın Turan'dan güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.